İnşallah bu uğurda yolda gelirken konuştuk, gördük. TOKİ evleri hızla yükselmiş, bir kısmı teslim oldu. İnşallah diğer kısmı da sahiplerine, hak sahiplerine teslim edilecek. Başkanımız burada sizlerle biraz önce çok önemli bir müjdeyi paylaştı. İnşallah burada da konutları yapacağız. Ama elbette ki özellikle başta hanımefendiler hemen gelirken bana dediler ki doğalgaza ihtiyacımız var. Değil mi? Şimdi doğalgazla ilgili bir iki şey söylemem lazım. Türkiye iki bin iki yılında, yani AK Parti iktidara geldiğinde sadece beş şehirde doğalgaz vardı. Hatay'da dahi doğalgaz yoktu. Bırakın Hassa'yı, bırakın bu mahalleleri, Hatay'da dahi doğalgaz yoktu. Cumhurbaşkanımız dedi ki, millete hizmet siyasetinin bir bakış açısını yansıtarak dedi ki, özellikle hanımefendiler sizler için bu kolay, daha konforlu, daha rahat yakıtı mutlaka Türkiye'deki her hane halkına getireceğiz dedi. iki bin ikiden bugüne Türkiye'nin seksen bir ilinde, Türkiye'deki yaklaşık sekiz yüz altmış yerleşim yerinde, ki buna Hassa da dahil olmak üzere, artık Allah'a hamdolsun doğalgaz var. Ama ilçe merkezlerinde var. İnşallah başta burası olmak üzere mahallelerimizde de beldelerimizde de en kısa zamanda, en yakın zamanda doğalgazı mutlaka buraya da getireceğiz. Bir anlayışla enerjide yürüyoruz. Ama onun yanında kendi petrolünü üreten bir Türkiye'ye doğru gidiyoruz. Gabar'da geçmişte terörle anılan, girilemeyen, gidilemeyen topraklarda bugün Türkiye günde otuz yedi bin varil petrol üretiyor. Türkiye'nin en kaliteli petrolünü üretiyor ve inşallah orada yüz bin varile doğru Türkiye'yi daha güçlü, daha büyük kılmak için, sizlere daha iyi imkanlar sunabilmek için çalışmaya, üretmeye devam ediyoruz. Değerli kardeşlerim, elbette ki biz bu hizmetleri, bu altyapıyı getirirken, bu arada tabii elektrikten de bahsetmek lazım. Elektrik hizmetlerinin de, trafolarımızın da, elektrik hatlarımızın da çok daha kaliteli olması lazım. Bu hizmetin en güzel şekilde sizlere sunulması lazım. İş yerlerimizin, işte burada inşallah kurmayı planladığımız organize sanayinin elektrik ihtiyacının da en güzel şekilde karşılanması lazım. Ama tabii bu altyapılar yapılırken belediyeler çok önemli. Niye önemli biliyor musunuz? Bir, belediye işini takip edecek. İki, şimdi gelirken yollarınız biraz sıkıntılı.
Ha? Evet. Şimdi bu yolların da belediyelerin de merkezi idarelerin ilgili kurumlarının yaptığı bu çalışmaları aynı hızda devam ettirebilmesi, yapabilmesi lazım. Dolayısıyla biz inşallah diyoruz ki ilçede, büyük şehirde ve merkezi idarede üçlüyüz, güçlüyüz. Buralarda belediye, belediyeler, ilçe belediyeleri, büyükşehir belediyeleri hep beraber uyum içerisinde aynı hızda proje ve hizmet siyaseti anlayışıyla çalışırsa inşallah vatandaşımızın hayatı o kadar kolaylaşacak. Yollarımız böyle toz içerisinde, çamur içerisinde kalmayacak. Biz onlara her konuda destek olmaya devam ediyoruz, edeceğiz inşallah bundan sonra. Ve bir Nisan'da hakikaten Cumhur İttifakı olarak inşallah Mehmet Başkanımız, değerli kardeşim burada sizlere hizmet yolunda büyük bir yola çıkacak. Şimdi Mehmet Başkanıma dedim ki sen gece gündüz vatandaşlarımıza konuşuyorsun, projelerini anlatıyorsun ama esas işin bir Nisan'da başlayacak. Çünkü çok projeler var. Bunlar için yedi yirmi dört çalışması lazım. Onun için biz de kendisine inşallah destek olacağız. Aklı başka yerde olan, böyle yarı zamanlı, gel git belediyeli, belediyecilikle değil, yedi yirmi dört vatandaşı hizmeti sizleri düşünen, bu projeleri hayata geçirmek isteyen bir belediyecilik anlayışına ihtiyaç var. Bizim anlayışımız budur. Bizim hizmet siyasetimiz bunu gerektirir. Bu uğurda biz çalışmaya sizlere söz veriyoruz. İnşallah bunları bir Nisan'dan sonra bütün bu projeleri ve bu şehir çok büyük bir deprem felaketi yaşadı. Oradan çıktık, çıkacağız ve çok daha güzel bir Hassa, çok daha güzel bir Hatay olacak. Memleketimiz bu anlamda güzel şehirlere kavuşacak. Burada doğalgaz hizmetinin geldiği, elektrik hizmetlerinin sağlandığı, su belediyenin en önemli görevi, bu hizmetlerin sunulduğu, temiz, toz toprak içinde olmayan yollarımız olacak. Ben bu duygu ve düşüncelerle değerli kardeşlerim hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Evet, Ramazan bayramınızı şimdiden tebrik ediyorum. Ramazanınızı tebrik ediyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun diyorum.
Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz konuşmalarından dolayı. İşte Cumhur İttifakı, işte Hassa,